Evet, bütün mevcudatın saadetleriyle, bekalarıyla, hiçlikten kurtulmalarıyla ve kıymettar mektubat-ı Rabbaniye olmalarıyla, anlamlı olmalarıyla, yaratıcılarından haber getirmeleriyle bir Kur'an talebesi olan kimse nuru Kur'an ile mesut olabilir. Bu dünya kadar bir nur kazanabilir. Herkes derecesine göre bu nurdan istifade eder. Yani teknik problemler konsantremizi, benim konsantremi çok bozdu. İnşallah sizin o kadar bozmamıştır. Bu ne demek? Nasıl anlayacağız bunu? Bu dünyada Kur'an da var, bize söylüyor bu kainatın bir sahibi var diye. Ben de bakıyorum, gerçekten bu kainatın bir sahibi var. İnsan olarak eğer insani duygularımı doğru kullanmış ise mümin oluyorum. İnsani duygularımı doğru kullanmadıysam, yerinde kullanmadıysam mümin olma özelliğimi kaybediyorum. Bu ama mümin olma özelliğini kaybetmek ne demek diye sorarsanız, mümin olma özelliğini kaybetmek, kainatı, yani varlık alemini benim duygularımla ilişkili olarak kasıtlı bir şekilde var edildiğini kabul eden insan. Ama bir kişi dese ki beni hiçbir şey ilgilendirmiyor, tesadüfen böyle olmuşum, ben de bazı duygular ama bu duygular toplumun etkisiyle gelişmiş diyor. O insan etkilenmediğini söylüyor. Onunla ilgilenmiyoruz. Çünkü o kişi varlığındaki olan özelliği reddediyor, inkar ediyor. Bu tesadüfen oluşmuş. Ben mesela insana diyorsunuz ki sen ebedi olarak mutlu olmak ister misin? Ya kardeşim nerede o diyor, öyle bir şey yok. Biz hayalen uydurduk onu diyor. Halbuki var, var yok bende demiyor. Var ama olmasının ben mümkün olmadığını düşünüyorum diyor.
Sen mümkün olduğunu düşünüyorsun, ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Mesela şu çiçeği seviyor musun dediğinde, hoşuna gidiyor mu dediğinde, hoşuma gidiyor ama bunlar diyor bir şey ifade etmez. İnkar ediyor. Hoşuna gitme gerçeğini, evet hoşuma gidiyor, nereden gelmiş bu bana diye sormuyor. Diyor ki hoşuma gidiyor ama bunun bir gerçeği yok diyor. Onun için burada mümin tabirini kullandı. Mümin tabirinden ben şunu anlıyorum. İnsan olanın, insan olarak kendi gerçeğine ters düşmeyen insan. Varlığına takılmış olan özellikleri olduğu gibi kabul eden kimse, onaylayan kimse, bu mümin. Bu mümin bütün kainatla kendisini ilişkili görüyor ve kainatın saadetiyle o da mutlu oluyor. Bende bu duygu var. Her şey tahrip olacak, yokluğa gidecek denildiği zaman ben bir insan olarak, öyle Müslüman, mümin o anlamda konuşmuyoruz. İnsani duygularımı tahrip etmeden düşündüğümde, inkar etmeden, yalanlamadan düşündüğümde, şu kainatın hepsi yok olup hep beraber yokluğa gidecek denildiğinde içim bir hüzün kaplıyor. Yani bende bunu hüzünle karşılayacak bir kabiliyet var. Bir özellik var. Bu özelliği inkar etmeden acaba bu özellik bana nereden gelmiş? Bana kasıtlı olarak verildiği belli çünkü kainat ile ilgileniyor. Tesadüfen bende bir özellik bütün kainatın bütün haliyle ilgilenmesi mümkün değil. Aklım buna evet demez. İnsani duygularım bunu onaylamaz. Bendeki bu özellik kainatın saadeti benim de saadetime vesile oluyor. Yani bir çiçek öldü denildiğinde üzülüyorum ama ben sana yenisini vereceğim haberi geldiğinde seviniyor. Elimdeki kullandığım artık çiçekle sevinmek <laughs> biraz geçmişte kaldı. Modern çağda, şimdiki çağda yani. Yani elinde kullandığım bir makine var. Makine düştü, kırıldı. Ağlamaya, üzülmeye başlıyoruz. Hemen birisi gelse dese ki sana bu makineyi aynen ya da daha güzel bir şekilde vereceğim. İşte bir dakika sonra vereceğim, bekle dese, bu haber beni sevindirir mi, sevindirmez mi?
Aynı makineyi sana aynısını ya da daha güzelini, daha gelişmişini sana vereceğim dese, bu haber seni sevindirir mi, sevindirmez mi? Tekrar o makineyi, yani sen kaybettim zannediyordun ama bir kişi dedi ki aha işte ben buldum dedi. Senin makinen bendeydi, sen kaybettim zannediyorsun, halbuki bana verdin, unutmuşsun dedi. Mesela örnek bu. O makineyi tekrar elde ettiğimde, tekrar bana verildiğinde sevinir miyim, sevinmez miyim? İnsan olarak düşün. İşte bir şeyin yokluğa gitmesine üzülmek, o şeyin varlığının devam etmesine sevinmek insanidir. Bu insani duyguyu inkar etmemek müminliktir. Kur'an böyle bir halin doğru olduğunu haber veren kaynaktır. Bunları iyi anlayalım. Yoksa Kur'an böyle söylüyorsa öyledir diye değil. Kur'an'ın haberine uydun kurtuldun diye değil. Taklit gibi onaylayarak, tasdik ederek katılman gerekiyor Kur'an'ın mesajına. Katılmak, tasdik etmek mümkün, çok da kolay. Yeter ki tembellik yapmayalım. Neden böyledir diye düşünelim. Bana bu görev niçin verilmiş? Bu özellik nereden geldi? Bunların üzerinde düşünelim. Yani insaniyetimizi kullanmaktır iman. İnsaniyetimi inkar etmeden olduğu gibi muhafaza etmektir İslamiyet. İslamiyet fıtrat dinidir. Yaratılmışlığımdaki, var edilmişliğimdeki halin bozulmamış şeklini muhafaza etmektir İslamiyet. Bunun için buradaki anlatımları, efendim Kur'an'a dayananlar kurtuldu diye, ben de Kur'an var evimde, biz de Kur'an'a inanıyoruz, bir kurtulduk diye tembelcesine yorumlamamak lazım. Bakıyoruz ki insanda öyle bir duygu var. Kainat yok olacak denildiğinde, tahrip olacak denildiğinde, tamamen yokluğa gidecek denildiğinde üzülüyor. Hayır, her şey yenileniyor denildiğinde seviniyor. Bahar geldiği zaman insan baharın geleceği haberiyle beraber uyanıyor, seviniyor, coşkuyla doluyor. İnsan böyledir. Benim bu özelliğimi inkar etmeyin. O zaman soracağım kendime, beni bu özellikle var eden kaynak neyse, o var eden kaynak beni neden yokluğa atsın ki?
Beni neden yok etsin? Tekrar var edemez değil. Çünkü ölen insanın yerine binlerce yeni çocuk yaratıyor. Onlara gençlik veriyor. Aynı zamanda gençleri de yaratıyor. Birisine hastalık verdi diye Allah kızdı değil, öbürüne sıhhat veriyor. Hem de binlercesine sıhhat veriyor. Birisi aç kaldı diye Allah insan yaratıcı, insanları doyuramadı değil, milyarlarcasını doyuruyor. Demek ki o doyurabilendir. Birisi aç olarak yaratıldıysa sana bir şey anlatıyor. Çünkü sana aç olmayı sevmeyen bir duygu vermiş. O duyguyla beraber sen açlık olmasın istiyorsun. Ama o aç olan bir kişi yaratıyor. Onun doyum halini yaratamayacak şekilde olduğunu söyleyip onu itham etmek yerine açlığı vermesinin nedenini anlamaya çalış. Acaba bana açlığı sevdirmediği halde niçin açlık yaratıyor diye sor. İşte o zaman anlayacaksın. Onu artık tok olma halinin, sıhhatli olma halinin yaratamayacak özelliklere dönüştüğünü söylemen, onun artık sıhhati yaratamayacağını söylemen, yaratmayacağını söylemen anlamına gelen bu çok kötüdür, o kötülükleri yarattı demen yanlıştır. Seni bir eğitime, bir terbiyeye tabi tutup bir halden diğer hale geçecek şekilde geçirerek yaratması sana ne tür yaratılışları gerçekleştirebildiğini göstermesi içindir. Kainatta bir tek çiçek yok ki, milyarlarcası var. Kainatta bir insan yok ki, milyarlarcası var. Bir gün yaratılmıyor ki, milyarlarcası yaratılıyor. Neden? Bak, çok değişik çiçekler, çok değişik insanlar, çok değişik günler yaratabildiğini sana göstererek kendisinin baki, sınırsız, mutlak bir yaratıcı olduğunu gösteriyor. Sana öğretiyor, sen tekamül ediyorsun. Kimin yaratığı olduğun konusunda tekamül ediyorsun, gelişiyorsun.
Evet. Eğer ehli dalalet ise diyor, kendi elemiyle beraber bütün mevcudatın helaketiyle ve fenasıyla ve zahiri idamlarıyla, ziri olan alamlarıyla, elemleriyle müteellim olur. Yani onun küfrü onun dünyasına adem doldurur. İşte burası önemli. Onun başına boşaltır, daha cehenneme gitmeden cehenneme gider. Bakın, dalalet demek, gerçeğe karşı çıkmak demek. Hem insanın kendi gerçeğini inkar etmesi, hem dışarıda gözlemlediği gerçeği reddetmesi dalalettir. Eğer insan kendi gerçeğini inkar ederse, kendi gerçeğiyle çelişirse, kendisi fenaya gitmek istemediği, fenaya gitmek istemeyen bir duygu verilerek yaratıldığı halde ben fenaya gideceğim diye ısrar ederse, o insan bu ısrarının neticesinde fenaya gidiyormuş gibi işkence çekmek mecburiyetinde. Cehenneme gitmeden önce cehenneme gitmek bu demek. Cehenneme gitmeden önce cehenneme gider. Yani bu dünyada cehennem halini yaşar. Mesela benim bir sahibim var, bir evde misafirim. Bu evde misafirim, bakıyorum sabah acıktım, kahvaltı verildi. Öğlen acıktım, henüz kahvaltı gelmemiş. Bu evin sahibi beni doyurmuyor, beni açlıktan öldürecek, kıvrandıracak diye karar altına alıp evin sahibini nankörlükle itham ettiğim zaman o ithamın ızdırabından, eleminden ben kendimi rahatsız ediyorum. Kendimi elem içinde bırakıyorum. Ev sahibi yine ev sahibi. O neyse o, ona hiçbir şey yapamam. Ben kendimi, beni düşünmeyen, bana öğle yemeği vermeyecek olan, beni açlıkta kıvrandıracak olan bir ev sahibi var diye kendimi zalim bir ev sahibinin misafiri olarak görüyor. Zalim bir ev sahibinin misafiri işkence çekmek zorunda. Öyle kabiliyetlerle var edilmişiz. Öyle yaratılmışız. Onun için kendi nankörlüğümün, kendi olumsuz anlayışımın, kendi gerçeği inkar eden tavrımın işkencesi, yani o kendi küfrümün cenderesi içerisinde kendimi işkenceye sokuyorum. Bu ehli dalaletin hali.
Yani bir insanın kendi gerçeğine zıt hareket etmesi, o insanın kendisini işkenceye sokması demektir. Mesela bu dünyada benim sahibim yok diyor. Benim sahibim bana kötülük yapandır diyor. Dolayısıyla kendisine kötülük yapan bir yaratıcısı veya var edicisi olduğunu düşünen bir insan kötü bir var edicinin varlığı oluyor. Nature mesela tabiat diyorlar, tesadüf diyorlar. Ben tesadüfün var ettiği bir şeyim diyen tesadüf yaşıyor. Tesadüfü tecrübe ediyor. Doğallığı tecrübe ediyor. Kendi kendime böyle olmuşum demek doğa demek. Kendi kendine böyle oluşu tecrübe ediyor. Benim her şeyi gücü yeten, her şeyi hikmetle yaratan, bana bu dünyada, bu varlık aleminde kendisinin çok değişik yaratma özellikleri olduğunu ve sonsuz bir yaratma kaynağı olduğunu gösteren yaratıcım var yerine tesadüfen oluşmuşum diyor. İşte bir insanın, tesadüfen oluşan insanın duyguları kendisini işkenceye sokacaktır. O hali yaşamak zorunda kalıyor ve cehenneme gitmeden önce cehenneme gider. Bu dünyada o cehennem halini yaşaması kendisiyle çelişmesinden dolayıdır. Yoksa Kur'an'da da söylediği gibi Allah kimseye zulmetmez. Durup dururken yarattığı bir kulu işkenceye sokacak. Niye soksun ki? Yani yaratamadı mı yani? Derdi ne? Şu kadar kainattaki örneklerini gördüğümüz sonsuz hikmeti, sonsuz ilmi, sonsuz kasıtlı yaratılış, yaratma fiilini gerçekleştirmek suretiyle, rahmetiyle şu dünyaya her şeye en güzel nizamı vererek yaratan, kainatın yaratıcısı bana neden hem işkenceyi sevdirtmeyecek şekilde duygu versin hem de işkence versin? Çelişki değil mi bu? Neden insanların aklından zoru mu var da kendilerini işkenceye tabi tutularak var edildiklerini söylüyorlar? Kendilerine zulmediyorlar. Kainattaki gördükleri gerçeklere aykırı bir kanaat belirtiyorlar. Bir gün aç kaldım diye yaratıcısının artık doyurmayan olduğunu, yaratıcısının çocukluktan, bebeklikten, çocukluktan, gençlikten değişik hayat kademelerinden, varlık kademelerinden geçirmek suretiyle ne kadar değişik varlık kademesi yaratılabildiğini, var edilebildiğini tecrübe ettire ettire yaşatan, var eden bir yaratıcıyı ölüm vermek suretiyle, ölüm dediğimiz hali yaratmak suretiyle bu alemdeki varlığımızı temelli bir değişikliğe tabi tutmasına yokluk demek benim kendi kabahatimdir. O zaman ben bu kendi kabahatimin cezasını kendim çekerim. Allah bana ayrıca zulüm etmez. Cehennem benim kendi tercihimin sonucudur. Hatalarımın sonucudur. Ekstrası değildir. Yani Allah kızdı da beni cehenneme attı değil. Kendi hatamın sonucuna kendim katlanıyorum. Onun için Allah kimseye zulmetmez. Kainatı yaratan, neye yarattığı bir yaratığına, kendi eliyle yarattığı kuluna, öyle de ifadeler var da Kur'an'dan onun için söylüyorum. Kendi eliyle yarattığı kuluma zulmetsin ki, düşünün, siz çocuğunuzu yaratmıyorsunuz. Ama hiç kimse çocuğuna zulmetmek ister mi? Hep iyilik yaptığını zanneder insan olarak. İyilik yapmak ister. Sinirlerine hakim olamayıp da yanlış bir şekilde kötülük yaptığı zaman kötülük yaptığını bilir insan. Yapmak istemez. İnsan zayıf olduğu için, sınırlı olduğu için, iradesine sahip olamadığı için böyle bir hali yaşayabilir. Yoksa insanın insanlık halini bozmadığı zaman hiç kimse kendisi yaratmadığı halde bile çocuğuna zulmetmek istemez. Kainatın yaratıcısı, kainata en güzel numune olsun diye yarattığı en mükemmel insana niçin zulmetsin? Ne derdi var? Bakıyoruz ki kainatın yaratıcısı öyle insan gibi sinirlerine sahip olamayan, iradesini kontrol altına alamayan, gücü yetmeyen, sınırlı olan bir yaratıcı değil ki, kainatı ucu bucağı olmayan, sonsuz sayıda özelliklerle yaratan bu yaratıcının yarattığı bir mahlukata zulmetmesini düşünmek ya da böyle bir kanaate insanın Onu olur vermesi, yani tasdik etmesi o insanın hatasıdır. O hatanın neticesinde bu insanlar, böyle yapan insanlar, ehli dalalet, kendisiyle çelişen insanlar o işkenceyi yaşamak zorundalar. O streslerden, sıkıntılardan, ah poflardan, kaprislerden kendilerini kurtaramazlar. Çünkü kendileriyle çelişiyorlar. Cehenneme gitmeden önce cehennem halini yaşıyorlar. Numunesini yaşıyorlar. Allah bizi muhafaza etsin. Kendimizle, kendi dünyamızla, kendi varlığımızla, varlığımıza takılan özelliklerle çelişmeden var edildiğimiz hali olduğu gibi kabul edip o hale teslim olan Müslüman etsin, Müslim etsin. Yani kendimle çelişmemek anlamında Müslim etsin. Yoksa ben Müslümanım diye bir kimlik taşımak için değil. İnşallah. Efendim, dördüncü remizde kalıyoruz. Zamanımız doldu. Çok kesilmeler oldu. Özür dileyerek. Özür diliyorum ama elimizde olan bir hal değildi. Teknik arıza. Eğer elimizde olan bir çözüm yolu varsa arkadaşlarımızdan bilenler söylesinler. Şöyle yapsaydın böyle olmazdı diye. Memnun oluruz. Allah razı olsun. Sizin de kanaatleriniz varsa bekliyorum efendim. Yazıyla, sözlü katılabilirsiniz. Soru, kanaat, yorum, itiraz açığız inşallah. Bazı kavramları değişik yorumladığımızın farkındasınız inşallah. Onları tekrar tekrar düşünelim. Çok önemli. Bu değişiklikler çok önemli. Toptancılık, peşin hükümcülük, biz kurtulduk iddiaları anlamsızdır. İmanımızı tahkik etmek zorundayız. Bu kavramları değişik şekilde yorumlayarak yapılan açıklamalar böyle bir taklit halinden kurtulmak içindir. İnşallah. Kasıtlı yani. Farkındasınız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.